Ee, ha, sebebini hatırladım. Ee, merhaba arkadaşlar, kanalımıza
Hoş geldiniz. Gostil ailesi sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu. Arkadaşlar bugün biliyor musunuz Kral Şakir'e geçiş yapıyoruz. Bundan sonra Kral Şakir videolarını da yorumlayacağız. Kral Şakir bir tane film çıkarmış Nilciğim. Ne bu filmin adı?
Cumburlop.
Sen bu filmi izledin mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz Exxen'den izledik. Exxen.
Bu arada arkadaşlar tek Cumburlop diye bir şey değil, e, mikrop avcıları diye de çıkar.
Hem Cumburlop var hem de mikrop avcıları mı var?
Evet ama mikrop avcıları Cumburlop'a başla diyorsun, mikrop avcıları önce yayınlanıyor, e, Cumburlop sonra.
Anladım. Peki çok güzel. Şimdi arkadaşlar biz fragmanı izleyeceğiz ve yorumlayacağız. Beğendin mi Nilciğim filmi?
Çok beğendim.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bayramda Exxen ücretsizdi. Biz de izledik. Siz de fırsatı kaçırdıysanız bu aralar yine galiba bir kampanyası var. Ücretsiz izleyebilirsiniz. O zaman Nilciğim başlatalım mı?
Başlatalım.
Haydi bakalım.
Denizlerimizi kirlettiniz. O yüzden intikam zamanı yaklaşıyor.
Dur dur Nilciğim. Evet, bu intikamı kim almak istiyor ve neden?
Bu in, intikamı kim almak istiyor?
İntikam. İntikamı, evet.
İntikamı, intikam, intikam.
<laughs> Kim almak istiyor?
Ee, deniz anası.
Deniz anası almak istiyor. Adı var mı?
Yok.
Ha, evet. Peki neden, kimden intikam almak istiyor?
İnsanlardan.
Sebebi ne?
Çünkü onlar e, denizlerini kirletiyorlar.
Kirletmemek lazım değil mi?
Evet.
Peki orada böyle büyük anten gibi bir şey var. O bir silah mı Nilciğim?
Evet, o dünyaya vuracak silah.
Peki dünyaya vurunca ne olacak? Dünya yok mu olacak?
Evet.
Aa, çok enteresan. Peki devam et bakalım Nilciğim. Dur dur bebişim. Çok güzel. Şimdi bana bu kişileri tanıt bakalım. İsimlerini söyler misin Nilciğim?
Yengeç olan e, şey. Aa, unuttum.
Hatırlayamadın mı? Peki hatırladıklarını söyle.
Yengeç olanın sağ tarafındaki Canan, Canan'ın sağ tarafındaki Şakir, Şakir'in sağ tarafındaki Necati.
Bir tek o en baştakini mi hatırlayamadık? Sarı olanı mı hatırlayamadık?
Evet.
Neyse. Peki bunlar ama fil biraz değişmiş sanki. Bunlar balığa mı dönüşmüş? Niye böyleler?
Evet, balığa dönüştüler.
Sebebi?
Sebebi ee, şöyle, sebebi yok.
Allah Allah.
Ee, hani dedim ya mikrop avcıları.
Ha?
Ha, sebebini hatırladım.
<laughs>
Mikrop avcılarında orada böyle hani bir bilim çocuğu falan var ya. E, Firket mi? Mirket, Mirket.
Evet.
İşte Mirket e, bakalım e, şey bir, bir tane balıkla ve bir tane e, koronavirüs olan kişiyle, virüs kişiyle deney yaptı ve o O virüs, o deney virüsü geçirebiliyordu.
Ha? Hı.
Ama onları balık suyuyla yaptığı için, balıkların dur, durduğu sularla yaptığı için böyle satma yerlerinde.
Ha. Onu içenler balığa mı dönüştü yoksa?
Hayır, herkes içmedi.
Hı.
Mikrobun ağzına sıktılar.
Evet.
Mikrop yok oldu. Ama sonra e, o ilacı kullandıkları için Necati, Neca, e, şey, Şakir, Canan ve o, e, Canan ve Şakir'in babası balığa dönüştü.
Hmm, çok enteresan. Peki devam et bakalım. Dur dur Nilciğim. Bu mu düşman? Deniz anası bu mu?
Evet. Evet.
İntikam. Aslında normalde kötü birisi değil ama denizlerin kirletilmesine biraz kızmış galiba, öyle mi?
Evet.
Peki adını hatırlayamadın. Adı yok.
Bunun adı yok.
Ha, deniz anası deyip geçiyoruz.
Evet.
Peki devam et bakalım. Dur Nilciğim. Bu Mirket mi üstteki?
Evet.
Mirket, onlar Mirket'ten yardım istiyor. Mirket yukarıda balık keyfi mi yapıyor?
<laughs> Evet.
<laughs> Peki en sonunda heh,
Ay Mirket yukarıda onlardan haber gelmesini bekliyor.
haber gelmesini bekliyor.
Evet, Canan'a bir tane telsiz verdi.
He, telsiz deniz altında çalışıyor mu ki?
Evet.
Aa, çok enteresan. Devam edelim bakalım.
O tuşa basınca e, o lazer dünyaya doğru gidiyor. Ama neden dünyaya doğru şu an gitmiyor?
Evet. Ha.
Yani şu an niye dünyaya isabet edilmiyor? Çünkü ona bir yön belirlemişler. O yönde durunca şey e, onlara sinyal gelecek. O ara o tuşa basacak.
Anladım. Peki. Devam edelim bakalım.
Dur dur Nilci. Evet, Cumburlop'un klibini izledik Nilci.
Klibi diyorum pardon. Fragmanını inceledik. Bir de bir bölüm var. Onu da aç bakalım. Kısa bir bölüm var. Şimdi ne oluyor Nilciğim burada?
Şimdi burada kurtarıyorlar dünyayı ve deniz anasına e, deniz anasından özür diliyorlar. Deniz anası onları affediyor. Sonra parti yapıyorlar. Baklava partisi.
Ha, barışıyorlar en sonunda ve dünya kurtuluyor mu?
Evet, denize bir tane baklava sipariş ediyorlar.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Peki izleyelim bakalım.
Ama şu an baklava yok. Baklava gelecek.
Tamam tamam izleyelim bakalım.
Dur Nilciğim. Sen de söyle bakalım. Ha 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 hay muhteşemdi.
Ha ha hay muhteşemdi.
<laughs> Olmadı. Ha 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 hay. Söyle bakalım.
Ha ha hay muhteşemdi.
<laughs> Harika, devam edelim bakalım.
Hazırlık paslarıyla atak yapmaya çalışıyor. Şimdi sol kanattan bir oyuncu kaçıyor. Arkadaşına baktı. Gelecek mi pas? Hayır. Çalımını attı. Sağ kanada doğru döndü. Şimdi ileri doğru şutunu çekecek. Şut! Ve top asfalta.
Bakın düzeldiler.
Baklava da harika.
Gördünüz mü arkadaşlar? Düzeldiler ama sonra bir şey hem düzeldiler hem barıştılar.
Düzeldiler ne demek? Barışlar demek istiyorsun.
Yani barış düzeldiler demek isterken ayakları geri geldi.
Ha, ama bir tanesi düzelmemiş sanki. Devam et bakalım.
Ee?
Onu soracaktım ben sana.
Kesene bereket dostum. Afiyet şeker olsun Remzi'cim. Necati çaylar Ne yapayım Remzi?
Ha, Remzi'ydi adı.
Nasıl yetişeyim hepinize? Sekiz tane kolum yok herhalde. Ee, bir dakika. Sekiz tane kolum var benim, doğru. Herkes çayını alsın.
Dur dur Nilciğim. Evet. Sekiz tane kolum var benim diyor şey. Neydi ismini unuttum ya.
Necati.
Necati'nin niye düzelmedi Nilciğim?
Bilmiyorum.
O filmin açıklamıyor mu filmde bu?
Hadi bakalım Nilciğim, devam edelim.
Dur Necati, çay öyle dağıtılmaz. Ah, çaycı delirdi.
Ben çaycı değilim. Bu işi hobi olarak yapıyorum. Aa, yakala. <laughs> Korkmayın canım, şaka çayı bunlar.
Necati Bey ne yapıyorsunuz? Şaka çayı diye bir şey yok ki.
Ee, nasıl yani? Bunlar şaka çayı değil mi? Bakayım.
Dur dur Nilciğim. Necati biraz sakar mı tatlım?
Evet.
Ama sakarlık komiklik yaratıyor değil mi?
Evet. Onu şaka çayı sanıyor.
Gülünç oluyor. <laughs> Ama insanları hep yaktı galiba. Bitirelim Nilciğim. Devam edelim. Bitecek galiba.
Üfle, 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 üf, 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 üfle.
Necati abi ne zaman düzelir? Ona bilerek bir şey yapmadım. Azıcık eğlenelim diye. <laughs>
Ona bilerek bir şey yapmamış eğlen, eğlensinler diye.
Aa, o yapmadım diyen kim peki?
Mirket.
Aa, Mirket. Bilim adamı mı Mirket?
Evet.
Harika, devam edelim.
Bu arada hani ismini söyleyemediğim kişinin adı da Remzi'ymiş. Remzi.
Tamam.
Helikopter.
Evet.
Bitti.
Evet Nilciğim, fragmanı izledik. Ee, kısa da bir görüntü izledik. Şimdi son yorumlarını yap. Filmle ilgili beğendik mi, beğenmedik mi? Nereden izliyor?
Ben çok beğendim.
Ve devamını da bekliyor muyuz?
Evet.
Bu kanalda devamını da yorumlayacak mıyız?
Evet.
Evet, Exxen'den izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ücretsiz on beş gün izlenebiliyor.
Hayır. Üye olursanız, üye olmak on lira, üye olursanız on beş gün bedava.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar. O zaman
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Muhteşem bir video oldu Nilciğim. Bravo.
Muhteşem bir video.
<laughs> Harikasın.
Muhteşemler. <laughs>